Yeni bölümle birlikte Uzak Şehir'de heyecan dorukta. Bu bölümde karakterlerimiz karşı karşıya geldikleri sürprizlerle sarsılıyor. Eski sırlar açığa çıkarken, ilişkilerde beklenmedik kırılmalar yaşanıyor. Her anında merak uyandıran olaylar zinciri, izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Bir yandan geçmişin gölgeleri yeniden gün yüzüne çıkarken, diğer yandan yeni dostluklar ve beklenmedik işbirlikleri hikayeyi daha da derinleştiriyor. İzleyiciyi duygusal bir yolculuğa çıkaran sahneler, hem dramatik hem de gerilim dolu bir atmosfer yaratıyor. Karakterlerin iç dünyalarındaki çatışmalar ve aldıkları zor kararlar, bölüm boyunca sürprizleri artırıyor. Her sahne, bir sonraki adımı merak etmenizi sağlayacak şekilde kurgulanmış. Bu bölümde hiç beklemediğiniz bir sürprizle karşılaşabilir ve hikayenin seyrini tamamen değiştirecek olayları görebilirsiniz. Uzak Şehir otuz dokuzuncu Bölüm bir, hem aksiyon hem de duygusal yoğunluk açısından sizi içine çekecek. Kaçırmamanız gereken sahneler ve karakterlerin geleceğini etkileyecek hamleler izleyiciyi ekrana bağlıyor. Yeni gelişmeler ve sürprizlerle dolu bu bölümü izleyin, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve en önemlisi kanala abone olarak Uzak Şehir'deki macerayı ilk siz takip edin. Her yeni bölümde sizi bekleyen heyecan ve sürprizler için bildirimleri açmayı unutmayın.